Unutursam ölürüm ve seni ancak ölünce unutabilirim. Beni unutamayacaksın deyip çekip gidenlerim de oldu hayatımda. Ama benim asıl unutamadıklarım ansızın gidenlerdi. Tıpkı senin gibi. Tıpkı benim gibi. Ama bizim gibi değil. Çünkü biz hiç biz olamadık. Biz hiç kavuşamadık. Aslında hiç kavuşamayanlardır hiç ayrılmayanlar. Bir kavuşması olmayanların bir ayrılığı da olmaz. Yalnızım. Çünkü sen varsın.